Evet arkadaşlar, bugün bir tane Mamut Kamil'le oyunu bitiriyoruz. Gerçek ismi Kerem.
Hello.
Hello guys. Şimdi hemen sen Doors'a gir, ben sana katılacağım. Özel sunucu olsun. Vallahi kafayı yedirtirim.
Tamam.
O sefer ben. What the what the what the heck man?
Uyarı vakti. Pedro, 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 Pe, Pedro. Pe, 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 Pedro, Pe, Pedro.
Bir dakika aga. Abi bunu söyleme sen çünkü sana çok güzel bir şey göstereceğim. Bak hangi başarım var bende. Bunu vallahi vallahi Ulaş'tan almadım. Bunu kendim aldım. Bunu harbiden. Bunu harbiden.
Senin, senin hala other way around takıyorsun.
Bunu harbiden. Ne alaka, ben dibe vur dibe vurmakı takıyorum. Ne alaka?
Ne alaka?
Aga ben dibe vurmakı takıyorum. Nasıl?
Bende hiç öyle bir şey yok.
Neyse hadi başlatalım, gel.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Nasıl öldün? Tövbe tövbe ya.
Bak yok mu sen suratı gördün mü?
Ah ben senin kafana. Ah be dostum.
Premium. Sen başka bir sunucudasın.
Ne alaka? Oğlum niye çıktın oyundan? Deli misin?
Sen yanımdasın.
He şimdi geldin. Ne o? Ben vitamin alacağım.
Be be be
Bir de bunu alayım. Yok iki yüz oluyor. Bunu alayım. Tamam.
Ne aldın?
Ee, şey aldım ya. Ee, neydi onun ismi? üç vitamin aldım. Bir de çakmak aldım. Nasıl? Nasıl dolap sesi geliyor? Nasıl?
Neye şaşırdın ya?
Dolap tık tık sesi geldi. Nasıl oluyor?
Pedro, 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 Pe, Pedro. Pe, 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 pe. Oh, hi, little closet.
Kerem Ulaş seni arayacak. Gruptan arayacakmış. Açmayalım ama.
Kim?
Ulaş bizi gruptan arayacakmış.
Söyle yaz ona.
Ya yazdım, hayır diyor. Açma Kerem, açma. Gel.
Açmadım.
Kerem takip etsene beni.
Oğlum bekle. Ben çıktıktan sonra şey oluyor. Kasıyor oyun, kasmaya başlıyor. Rush giriyor.
Neyse paraya pek önemi yok. Zaten Rooms'a falan girmeyeceğiz.
Arada rush geliyor.
Ne alaka? Şimdi öyle uydurma.
Gidiyoruz. Ya benim sen de görmedin mi? on birinci kapıdayız.
Nasıl birinci kapıdayız?
Evet saçmalama. kırk yılın başında.
kırk yılın başında.
kırk kaç yaşında o ya?
on iki.
Hı. Pedro, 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 Pe.
Abicim şu müziği söyleme ne olur ya.
Pedro, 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 Pe, Pedro. Pe, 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 Pedro, Pe, Pe.
Otel hedi alacakmışız.
Yok ya biz başladık bile.
Zaten bitiremez ki. Bir de arıyor beni.
Evet Ulaş öyle. Ya arama ya.
Oğlum bitir. Bu arada bitirmesi imkansız. Çünkü o kat daha daha zor bitirmesi. Buldun mu anahtarı?
Evet. Çok da orada kalmayacaktık herhalde. Pedro.
Bu arada, bu arada şey başarımı çok kötü, otel başarımı.
Aç kapıyı bezirgen başı.
Geliyor bu sefer.
Yo.
Ne alaka, ölürsün. Gel.
Öldüm. Ulaş beni aradı. Öldüm.
Nasıl?
Bak öldüm. Gördün mü?
Ben senin kafana.
Hey, o paralar benim.
Ulan It is my para.
It's my money. Give it to me. Give it to me.
I am not give to you.
I'm gonna go there.
Din Cintonşkunte. Nurioki Bebe Show.
Money. Bye bye. Vitamini basarım ha.
Benim de vitaminim var. Ben de basarım.
Ben senden önce basmış olurum.
O sırada basarım. Diyor.
Aa.
Buldun mu anahtarı?
Pedro, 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 Pedro. Bere, bere, bere.
Aga söyleme şunu. Söyleme.
Tamam. Pedro, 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 Pe, Pedro. Pe, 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 Pedro, Pe, Pedro.
Zaten aşırı kötü bir şarkı söylüyorsun. Bir de benim sinirlerimi bozma.
Pedro, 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 Pe, Pedro.
Ne yapıyorsun?
Pe.
Ben beş yüz para yapacağım.
These are mine money.
Ben Kerem sen iskelet anahtarını al, ben haç alayım çünkü benim neredeyse hiçbir haç başarımım yok.
Bu arada ne alaka var?
Ne alaka, sadece rush figür figür haçlama başarımını da aldım.
Ben ambuşu açtıktan sonra bu arada bütün başarımları, haç başarımlarımı tamamlıyorum.
Bunu da
Yani ben aldıktan sonra artık
bu arada hayır başa bu arada hayır toplamıyorsun, figürün haç başarımını almadın.
evet.
Bende var o, geliyor.
Oğlum ne alaka?
Yatağa saklan. Yatağa.
Ben saklanmayacağım. No hide yapacağım.
Geliyor.
Ölecek miyim merak ettim. Vallahi. Vallahi saklanmadım. Vallahi girmedim yatağa.
Ama sen yine de no hide yapmıştın. Ben de yaptım. Ama şimdi değil.
Hmm. Pegra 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 pe pegra P P P P P pegra pegra.
Ya oğlum söylemiş. Ya aga şunu, aga şunu söyleme ne ol.
Aa!
Ya şunu söyleme ya.
Repri hiç oldu mu ya?
Ya rahatsız oluyorum, söyleme. Kerem sen iskelet anahtarını al, ben haçı alacağım.
Ben alacağım.
Aga ben alayım, hep sen alıyorsun.
Oğlum çıkmayabilir. Hadi bay bay.
Ne demek bay bay.
Çıkmazsa hadi bay bay olursun ha.
Sen de olursun. Aga ben alayım.
Ama ben iskelet. Ben is-
Benim bayağı eksik başarımlarım var.
Gir şuraya.
Aga benim eksik başarımlar var. Ben açayım sonra.
Aç şurayı.
Orada değil ki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Vitamini basıyorum. Ratatata koşuyorum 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 koşuyorum. Vitamini basmışsın.
Evet. Ben Ayz'ı açlayacağım. Ben o ayı yapacağım.
Öl, öldüm.
Ben de.
Öldüm.
Birinci deneme öldük.
No hayır denedim. Ve kapının yanında durdum.
Falan filan filan. Hadi oğlum baş.
Ama olmadı.
Oğlum hadi başla. otuz Robux'um yok mu ya? Yokmuş. Kerem çıktın mı oyundan?
Evet.
Ya niye çıktın?
Ben
Tekrar tekrar oynaya bassaydın ya.
hayır ben savaşçı simülatörü oynayacağım.